Selamünaleyküm arkadaşlar. Ahmet Taha kanalıma hoş geldiniz. Kendi ismim kanala bak, vizyona bak. Şimdi bugün sizlere Barış'ın parabol üçüncü testini çözeceğim. İnşallah kolay geçer. Bismillah diyerek başlıyorum. Seviyesi orta. Kesinlikle doğrudur. Delta b kare eksi dört A C olduğu bilindiğine göre girilen A B C sayıları ile ilgili. Şimdi delta bir kere sıfırdan büyük. Niye? İki tane kökü var. A. A'sına gelirsek A'sına negatif çünkü kollar aşağı gitmiş. Kökler çarpımı ne pozitif. Pozitif olması için kökler çarpımı neydi hatırlayalım. C bölü A. Bunun ben pozitif olmasını istiyorum değil mi? A'm neydi benim negatif, o zaman C'min de negatif olması lazım. Kökler toplamı R ya, ya da R değil, kökler toplamının yarısı işte R. O zaman pozitif yapacağım. Yani eksi B bölü A'm diyelim. Ben iki A da olur da A da olur. Pozitif olacak. A'm ne negatif benim. Bunun pozitif çıkmasını istiyorsam negatif bölü negatif olacak. Demek ki B buradan pozitif olacak ki eksiye etkilemesin. Şunlar rahatça birbirine götürsün. Tamam. Kesinlikle doğrudur. Delta pozitif, A negatif. Doğru. B çarpı C küçüktür sıfır. Doğru. Delta artı C yanlış. Çünkü kesinlikle diyor gençler. Delta burada pozitif. Burada C negatif. Belki bundan daha büyük. O zaman gider soru. Yok pardon yanlış. O zaman gitmez. Şu silemedim. <laughs> Belki böyle yani. Bu zaman gider işte. Cevap o zaman bir iki oluyor. Yukarıdaki fx bir bölü x kare artı dört x artı beş fonksiyonun gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlanan grafiği verilmiştir. Buna göre fm kaçtır? Bak, bunu ilk defa görüyorum ama güzel bir soru tarzına benziyor. Daha önce fonksiyon biraz biliyorsanız nasıl yapılacağını tahmin edebilirsiniz diye biliyorum. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey ne? Buranın maksimum noktası M değil mi? Bu fonksiyon ne zaman maksimum olur? Buraya sence maksimum yaparsan ne olacak? bir bölü x mi daha büyüktür? bir bölü iki x mi? Tabii ki de bir bölü x değil mi? O yüzden aşağıya olabildiğince düşük tutman lazım. Burası ne? Ee, x artı ikinin karesi. Bak nasıl yapılıyor şimdi onu da söyleyeyim. X kare burayla buranın çarpımı dört x ortaya veriyor. Bununla bunu ikinin karesi dört ama bir eksik ya, buraya artı bir ekliyorsun. Bu ne? Fx fonksiyonu. Şimdi bunun ne, bunun en küçük değerini alması lazım ki burada en büyük değerini alsın. Bunun en küçük değeri ne? Şuranın sıfır olması lazım. Buranın sıfır olması için buradan x ne gelecek? Eksi iki gelecek. Değerimiz de bir gelecek. Tamam. Şimdi burası eksi iki.
Burası da bir. Bana neyi soruyor o zaman? F M yani F bir kaçtır diye sormuş. E yerine yazalım. bir bölü bu x kare bir artı dört artı beş, oradan da bir bölü on gelir. M sıfırdan farklı gerçel sayı olmak üzere parabolün x ekseni kestiği noktalardan birisinin apsisi f sıfırdır. Yani fonksiyonu sıfır verdiğinde, ha tamam pardon. Birden orijinden mi geçiyor dedim. Parabolün x ekseni kestiği noktalardan birinin apsisi f sıfırdır. Yani x yerine sıfır verdiğimde kökünün birini bulacağım. X bir m'miş yani. Çünkü sıfır sıfır birbirini götürecek. Şimdi bu sorularda ne artık sizde refleks gibi olması lazım. Burada üç vermiş, burada m vermiş. Kökler çarpımı ne? X bir çarpı x iki eşittir m bölü üç. Ben x birimin ne olduğunu biliyorum. M olduğunu biliyorum. M çarpı x iki eşittir m bölü üç ise x iki buradan bir bölü üç gelecek. Tamam. Yukarıda fx ve gx ikinci dereceden fonksiyonların grafikleri verilmiştir. F iki, G iki üç kat oran, F beş, G beş kaçtır? Şimdi bana kökleri verilmiş sadece. Büyük ihtimalle o zaman birbirini götürecek değerler olacak. Buranın şeyine yazalım denklemini. A çarpı x artı dört çarpı x. Burasını, burada da b diyelim. B çarpı x eksi dört çarpı x. Burayı dağıtalım. X kare artı dört x. X kare artı dört x. Ama ya şuraya niye gidiyorsun kardeşim sen? Buraların başına da a getireceğim. Hmm, buraya da dağıtalım. X kare eksi dört x b. Şimdi f iki yazdığımızda fonksiyonunda ikiyi yerine yazalım. Şurası çok kötü durdu. Şurayı bir temizleyeyim. Hı. Burası artıydı değil mi? Hı. Fonksiyonda ikiyi yerine koyduğumuz zaman burası ne gelecek? dört a. Buraya e, iki artı sekiz a bölü G'yi ikiye iki yerimize koyduğunda dört b eksi sekiz b. Yani burası da eksi dört b eşitmiş üç. Burası kaç gelecek? on iki a. Burası kaç gelecek? Eksi on iki b. O zaman a ne olacak buradan?
A eşittir eksi B. Tamam, bak oranı bulduk bile. Şimdi şuraları siliyorum. Bana demiş ki F beş. F gölge, gene aynı şeyi yapacağım. X gördüğüm yere beşi koyacağım. yirmi beş A yerine ben direkt eksi B koyacağım. Eksi B yirmi beş eksi B ee, yirmi A yani eksi yirmi B bölü G yerine G'yi direkt yazıyoruz. G beşti. Şurayı sileyim de kafam karışmasın. yirmi beş B ee, eksi yirmi B eksi kırk beş B bölü beş B. Bunlar gidecek. Buradan da eksi dokuz gelecek. Ee, yukarıda eksi x kare eksi dört x artı a problemi verilmiştir. Burası üç k'ymış. Burası üç k olduğuna göre alfa değeri kaçmış? A o üç k. Yani ben buraya ne diyeceğim? Eksi üç k. Buraya ne diyeceğim? K. Şimdi ben bana buradan kökler toplamını bulabilirim değil mi ben? iki k eşitmiş eksi iki k pardon. Ne kökler toplamı? Eksi eksi dört bölü eksi iki. Hop gitti hop gitti. iki k eşittir kaç geldi? bir. Yani demek ki pardon yanlış mı yaptım? Eksi iki iki. Tamam, doğru gitmişim. Yani bir hata yaptım zannettim. Burası eksi üç. Burası da bir o zaman. Hmm. A değeri kaçtır demiş. Kökler çarpımından gidelim. üç çarpı o zaman üç eksi üç neye eşitmiş? A bölü. Bak bir yerde hata yapmışım işte. Gençler kusura bakmayın. Nerede hata yaptım? Şimdi onu bulmaya uğraşacağım bir daha. Burası eksi üç K. Buraya da K dedik. Demiştir. Kökler toplamı ne? Eksi iki K. Kökler toplamı eksi. Lan ben ikiye böldüm mal gibi. Pardon gençler. Kusura bakmayın. Eksi dört ya artı dört olacak. Bir de şey vereceğim. Eksi dört olacak. K'da buradan iki gelecek. Tamam. Şimdi, şimdi oldu. Burası eksi altı. Burası iki olacak. Kökler çarpımını bulacağım şimdi. Burada da zaten A ile X'i de verdiyse direkt buradan kökleri de biliyorsanız kökler çarpımından gidebilirsiniz. Eksi on iki x bir çarpı iki şey yani ya Neye eşitmiş? A bölü eksiye. Yani eksi bir eksi A buradan ne geldi o zaman? on iki. Şimdi ben bir tane kahvemi yudumlayıp hemen geliyorum gençler. Evet arkadaşlar, şimdi biraz uzun sürdü. on dakika bir lavaboya da gittim. Şimdi yeniden geldim, buradayım. Başlıyorum. F parabolü x ekseninin x bir ve x iki apsisi noktalarda kesine göre x ikinin x bir türünden eşit aşağıdakilerden hangisidir? Sıfırdan farklı hem gerçel sayısı için hem x eksi x parabolü verilmiştir. Tamam. Şimdi ne yapmam lazım benim? Kökler çarpımından yola çıkalım ilk. Kökler çarpımı ne? X bir çarpı x iki. iki bölü m değil mi? Kökler toplamım ne? X bir artı x iki. bir bölü m. iki katı çıktı, tamam. Yani iki parantezinde x bir artı x iki eşitmiş neye? X bir çarpı x ikiye. Şundan onun cinsinden açıyor ya. Ben burayı hatta direkt açayım. iki x bir artı iki x iki. iki x ikiyi karşıya atarsak bu durumda eksi iki x ne olacak? iki x bir eşitmiş x bir çarpı x iki eksi iki x iki. Buraları iki x iki parantezine alalım. Buradan x gelecek. Buradan eksi iki gelecek. Bu neymiş? Bu. Buna eşitmiş. iki x bir. Bunu da karşı atarsak x bölü x eksi iki. Ve bu da hangi şıkta var? Denizli'de var. Tamam. Murat karton üzerine y eşittir fx parabolünü çiziyor. Kardeşi Mert masa üzerinde gördüğü kartonu yırtarak üç parçaya ayırdıktan sonra aşağıdaki sonra aşağıdaki gibi üst üste koyuyor. Buna göre Murat'ın çizdiği y eşittir fx parabolü hangi aşağıdakilerden hangisine ait olabilir? Şimdi parabolün a'sını sıfırdan büyük pozitif. Kökler çarpımı ne? Sıfırdan büyük ama negatif. Çünkü biri negatif biri pozitif. O zaman a'sı kökler çarpımını atalım. C bölü a. Ee, bu negatif olacak. A'mın benim ne? Pozitif. Demek ki C'm benim küçüktür sıfır olacak. Ee, deltası iki tane kökü var. O zaman delta büyüktür sıfır. Ee, başka da yorumum şu anlık yok. Hangisine ait olabilir diye soruyor. Şimdi birincide ne demiş? X kare artı iki x eksi beş. A'sı zaten sağlay sağlayanlara bakalım. C'si negatif olacak. üç sağlamaz çünkü C'sine pozitif. Deltalarını kontrol edelim. B kare eksi dört A. Ee, Delta'yı da yazayım hatta yazmışken belki bilmeyenler vardır. B kare eksi dört a çarpı c. Bunun benim ne olmasını istiyorum? Büyüktür sıfır olmasını istiyorum. Burada b kare kaç? dört eksi dört parantezini aldığımızda zaten artı yirmi gelecek. yirmi dört. Bu oldu. Buranın deltasına bakalım. B kare bir eksi dört parantezinde eksi ikiden burası artı sekiz gelecek. Yani burada oldu. Denizli oluyor o zaman. Yukarıdaki hmm, iki x kare artı sekiz parabolünün A noktasında teğet olan y eşittir ax doğrusu verilmiştir. Buna göre a kaç olabilir? Ne yapmış? Gördüğünüz üzere burada bunu teğet vermiş. Şimdi teğet gördüğümde aklıma ne gelecek benim? Her daim kafamın bir kenarında bu deltası, ortak çözümün deltası eşitmiş sıfır. iki x kare eksi ax artı sekiz. Şimdi deltası sıfır dedik değil mi? Bunun deltasını alalım. A kare eksi dört parantezinde ne? on altı. altmış dört eşitmiş sıfır. Demek ki A buradan birinci A bir yazayım buraya. Bir sekiz olabilir. A iki buradan ne olabilir? Eksi sekiz olabilir. A baş katsayı mı? Eğim. E, eğim zaten o zaman bu tarafa doğru yatık. Öyle de düşünebiliriz. A'nın buradan mecburen ne gelmesi lazım? Eksi sekiz gelmesi lazım. Yukarıdaki verilen parabol ikilerden hangi ikili birlikte bulunduğunda dik koordinat, hangi ikili birlikte bulunduğu dik koordinat düzleminde kesişmez, kesişmezler? Ortak çöz delta ne diyor? Yani kesişirlerse ya delta büyüktür sıfır ya da delta sıfır olacak. O yüzden delta büyüktür büyük eşittir sıfır. Bunlar birbirini götürecek ortak çözümde eksi x artı bir gelecek. Bunu sıfır eşitleyebilir miyim? Eşitleyebilirim. Yani bu olur. Bunlar birbirini götürecek. X kare eksi bir. X buradan bir, bir de eksi bir olur. Doğru. Ee, <clears throat> buradan ne gelecek? dokuz geliyor. Yani sen sırf bu dokuzu ne art ne topluyorsun ne de bir şey çıkartıyorsun. O yüzden bu olur cevap. Yani sıfırdan x değeri yok ya. Kısaca öyle anlatayım ben bunu size. Olmaz yani. Ya da deltasıyla da yapabilirsin. Deltasını hesaplayamazsın ki. Ceyhan olması lazım. Şimdi geçelim. Şekildeki parabolün fx eşittir ax artı bx artı c kuralı ile verilmektedir. Buna göre A B C toplamı kaçtır?
Bunun kökleri bilinen parabolün yazılımı neydi arkadaşlar? Fx eşittir a çarpı. Şimdi şunu da anlatalım. Eğer burada kökün eksili halisi eksi bir çarpı x eksi x iki. Yani buraya bazen böyle yazıyorum. Sınıfta da soruyorlar. Yani hatırlatma mahiyetinde. Eksi üç ise artı üç, artı dört ise eksi dört şeklinde yazıyorsun. Fonksiyonda f yerine sıfır verdiğimde altıya gitmiş. sıfır verelim. üç, sıfır verelim. Eksi dört. Eksi on iki a neye eşitmiş? altıya. A buradan ne geldi? Eksi on iki. Yani a eşittir bir bölü iki. Ama negatif. Şunu da daha düzgün yazayım. Eksi bir bölü iki. Yani fonksiyonumuz artık ne oldu? Eksi bir bölü iki. Tamam. Şuraları da temizliyorum. Hı. Şimdi kökler çarpımına gelelim. Kökler çarpımı kaç? Eksi on iki değil mi? A'mın kaç olduğunu biliyorum ben. Eksi bir bölü iki. on iki eksi on iki ne? C bölü A, yani eksi bir bölü iki. Eksiler gidecek. Bu iki yukarıya iki de çıkacak. C eşittir ne gelecek? Buradan altı. C altı. A'yı da şuraya yazayım. Şimdi B'me geldim. Kökler toplamım kaç benim? Eksi dört A bir. X bir artı x iki yazayım şuraya hatta. bir. Tamam. Kökler toplamı ne? Eksi B bölü A eşitmiş bir. A'm kaç benim? Eksi eksi birbirine götürecek. bir bölü iki iki. B o zaman buradan ne geldi? bir bölü iki. bir bölü iki ile eksi bir bölü iki birbirine götürecek. Cevabım altı geldi. Hop. Yani bence güzel bir parabol soruları, bence Barış'ın iyi. Yani şu an bunları daha atmadım. Bireysel kendim çözdüm ama belki atarım isterseniz. Buradan da hani böyle tekrar mahiyetinde her gün birer test çözsem mesela kafi. Kaç testim var? bir, iki, herhalde şuradan bir bakıp şuradan bakılabiliyordu galiba. Şimdi şey gibi yap, yap, uğraşmayalım. Aslında bayağı bir sorun var ha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz testim daha var. Yani sekiz günde bitiririm burayı. İsterseniz eğer buranın da videosunu yapıp atarım. Öğrenci gözüyle siz de görmüş olursunuz. Arkadaşlar Kanalım o kadar büyük bir amacı yok, sadece hem kendimi motive etmek için hem de nasıl denir, <laughs> can sıkıntısından işte ya soru çözüyorum falan filan yani bayağı sosyal olduk. Bu yüzden çekiyorum bu videoları. Beğenip like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.